Ankara, Türkiye Üniversiteler Arası Güreş Şampiyonası'na ev sahipliği yapıyor. Turnuvada elli sekiz üniversiteden beş yüz altmış sporcu madalya mücadelesi veriyor. Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu Başkanı Mehmet Günay, organizasyonu T R T Spor'a değerlendirdi.
Evet, öncelikle biliyorsunuz altı Şubat ve ondan sonra gerçekleşen depremler var ve bu depremlerden dolayı e, kaybettiğimiz vatandaşlarımıza tekrar başsağlığı diliyoruz. Bu sene e, Türkiye Üniversite Güreş Şampiyonası e, yaklaşık e, beş yüz elli sporcumuzun katılımıyla Ankara'da gerçekleştiriyoruz. Oldukça güzel, başarılı geçiyor. E, beklediğimizin üstünde e, bir e, katılım var. Zaten güreş bizim atasporumuz. Gerek ülke olarak, gerek federasyonumuz olarak, Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu olarak e, en başarılı olduğumuz spor branşı e, Samsun'da e, iki bin yirmi iki Ekim ayında gerçekleşen biliyorsunuz Dünya Şampiyonası'nda kızlarımız e, hem erkekler takımımız hem de serbest takımımız dünya şampiyonu olmuştu. Seneye yine dünya şampiyonası var. Ona hazırlıklarımız da devam ediyor. Ama bu sene üniversite olduğu için onun için de özel hazırlıklarımız var. İnşallah e, bu yazın e, gerçekleşecek üniversiyatta da e, ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Haziran ve Temmuz ayında e, ilk yarısında Avrupa şampiyonları var. E, buralara e, Türkiye şampiyonu olmuş üniversitelerimiz katılacak. E, Temmuz'un sonuyla Ağustos'un onu arasında Çin'de, Chengdu e, şey, eyaletinde e, üniversiyat var. Ayrıca T R T'ye çok teşekkür ediyoruz. Bize e, her zaman yer veriyorsunuz yayınlarınızda. Bu bizi mutlu ediyor.
İkinci ayın altısında meydana gelen depremzede de ben de bulunmaktaydım. Bizim için çok zor bir süreç oldu. Burada üniversite arasında Türkiye Şampiyonası'nda motivasyonumuzu düzeltip güreşmeye karar verdik. Şehit olan arkadaşlarımız oldu. Onlar için buradayız. Dünya şampiyonu olmak. Ondan sonra olimpiyata gitmek istiyorum. Orada da olimpiyat şampiyonu olmak istiyorum. Ülkemi en iyi yerlere getirmek istiyorum. Temsil etmek istiyorum.